Aha, komple gitmiş vallahi, ta yukarıdan beri düşmüş. Şuraya bakar mısın ya? Böyle bir şey olmaz ya. Aha, sizin eve kadar inmiş ya, gitmiş yani, burası gitmiş. Burada daha zor abi. Bu mahallede oturulmaz.
Abi bunu nasıl köprü?
Önemli ya. Ha. Tamam.
Buradan alacağız.
Orada dur kalasın.
Gel.
Gel ha buradan yavaş yavaş tutalım. Sen abi Engin aşağı, yemin aşağı git. Kadın alır. Gel, korkma gel. Korkma teyze, korkma. Biz buradayız, korkma.
Gel yani.
Yasin bekle. Engin ha buradan.
Bekle Yasin, bekle. Bekle. Bekle.
Gel gel gel, bırakma, bırakma kendini, bırakma.
Korkma, korkma. Aha. Aha.
Gel hala, gel gel gel.
Tamam.
Gel.
Hadi bakalım. Gel, gel, gel teyze, gel, gel.
Oradan yavaş yavaş geçelim. Gel, gel. Yok yok, o bir şey olmaz. O alışıktır.
Gel.